Of. Of. Eminim bir yerlerde kuş vardır.
Konuş.
Bak sana bu teyzeden bahsediyor mu? Böyle cimcik sesi geliyor. O şimdi şey yapıyor. Yavaştan
Ama bu da alıyor şu an sesini.
Aman yüzmek
Sen bana anlatmıştın, hatırlıyorum. Nereye, kahvaltıya gidiyoruz, yürü.
Kahvaltıya mı?
Evet.
Böyle gelir bak.
Hayır, yüzmek değil sadece.
Kahvaltıya gidiyoruz.
Oradaki kuşları korkutup şurada buluşacağız.
Bak şimdi. Ben ne şimdi? Bak şimdi. Ben bir ne olabilirim?
Sen bir kedisin, hadi korkut o kuşu. Koşmacı oynadı seninle bak.
Allah.
Devam et, bu rampadan çık.
Anne, babam senin arkanda kaldı.
Oo, güneş bugün çok yakıyor vallahi.
Güneş mi?
Evet.
Ben hiç yanmıyorum ya.
Nasıl yanmıyor? Sıcak ya.
Aa, kahvaltımızı nerede yapacağız? Kahvaltımızı.
Bunlar ne yapıyor acaba?
Kahvaltıyı nerede yapacağız?
Kahvaltı mı? Sosyal tesislere gideceğiz.
Orada yemek mi yiyeceğiz?
Kahvaltıyı.
Oley! Duydunuz mu? Aa, ileriye bakın, ileriye bakın. İleride yürüyen bir şey var.
Gördüm, gördüm, gördüm. Hep görüyorum.
Hem de iki üç kere kulakta.
Hep gördüğüm için bıktım.
Mr. Big'in işareti hem de.
<coughs> Kedi hep gördüğüm için bıktım.
Ama bir şey yapıyorlar.
Ama Mr. Big'le kedinin ne alakası var sence? Mr.
Bir karganın bir olayı var bak. Çok güzel hareketler yapıyorlar bak.
Çiçekler ne kadar güzel şu beyaz. Yok, manolya değil. Manolya'nın ağacı başka. Böyle yaprakları kocaman kocaman ceviz yaprağı gibi ama kalın.
Deniz temiz miydi?
Hı hı. Bugün ekstra temiz. Ama inanılmaz soğuktu. Giremedim. Yani dizime kadar o kadar bekledim bekledim, alışamadım. Buzdolabı gibi gibiydi. Kubiciğim girdi. Çıkaramadım.
Resmen buz
1,5 saat soğuk suyun içinde kaldım.
İyi iyi, boş ver. Bir sandalye
Sandalye koyayım anneanne.
Vereyim mi şunu? Ben çekerim sandalye.
Benim dedemin böyle kaldığı zaman böyle sandalyeden sarkıp böyle otururdu. Hep uzatırdı böyle. Mesela o zamanlar çok uçak yolculuğu yok ama.